Merhaba dostlar.
<laughs> Surata bak. Neyse, video çekmeyi unutmuşum. Bak böyle şeyler olabilir, tamam mı?
Bu videoda sistemi zayıf olduğu için oynayamayan arkadaşlarımın bahanesinin gerçek olup olmadığına bakacağız. Yani otuz F P S versus üç yüz F P S kapışacağız. Şimdi sen...
üç yüz değil.
Ne?
üç yüz değil arkadaşım.
üç yüz değil mi?
üç yüz seksen üç yüz doksan arası.
Ay maşallah.
Evet.
Yani benim küsuratımı sen <laughs> alamıyorsun.
üç yüz seksen üç yüz doksan küsür olan arkadaşımız Tunah.
Bu arada BUHRAN'ın videolarına beş dolar karşılığında geliyorum, haberiniz olsun.
Ve otuz F P S'te de gariban üç yüz altmış üç atmaya çalışıp vuramayan ben. Bakalım garibanlar mı kazanacak yoksa zenginler mi?
Zenginler mi? Ulan ne zengin oğlum.
Bak şu an yüz F P S oldu lan. Niyeyse ben anlamadım yani.
Yedin mi?
Hayır. Şu an yedim.
Ama şu an yedin. Şimdi yemedin. Şimdi de yemedin.
Lan yeter lan. Ağzını.
Bence de yeter.
Saçlarım çok güzel.
Bana bir bıçak yakışır ya.
Yüzümün...
Şu sırtıma, sırtıma saplanan bıçaklardan birini çekip alabilsem.
Al o zaman kanka. Aga be.
Re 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 de de re. Kurumuş boğazı. <laughs> Bekliyorlar yol ağzında ondan.
Bir de no scope atıyor ya. Yüzüm mayın tarlası gibi biliyorum ama insanın iç güzelliği önemli değil mi?
Orası da mayın tarlası gibi.
Konuşamadım ağzına.
Hay aklımda bin yaşa bak. Sen doğruları söylüyorsun bak, seni tuttum.
Sanki var ya iyilik perisi ya.
Gel yapalım arkadaşlar.
Ooo, kill çekiyorum, kill çekiyorum.
<laughs> Zirvede bırakmak lazım kardeş.
Ama ben her zaman sınırları zorlamayı severim.
Reis.
Çünkü benim adım Tunah.
Dikkat et kardeş, yukarıya çıkarken ayağına bal sürmüştüm, o kaymasın sonra.
Aa, Tuna, Tunah bir deterjan markası değil, anladın mı?
<laughs>
Hii.
Yeni açıldım da ben ondan. <laughs>
Yalnız yeniliyorsun, farkındasın değil mi?
Ana üç ikiymiş lan, öyle desene oğlum ya. Önceden desene.
Göster güzelliğini göre hile. Gördünüz hile.
<laughs>
İşte böyle masallarla anlatılır yaşananlar sanki salıncak. Ben, ben şu an avans veriyorum farkında.
Arkadaş şarkı söyleyerek geziyordu ortada.
Ve şu an kameraya dönüp de arkadaş şarkı söyleyerek vurduğunu kameraya bakıp söylediğini yemin edebilirim ama ispatlayamam.
O zaman
Aa, al o zaman.
ya hayır ya.
Fakat bırakmayacaksın. Ya öldüreceksin ya yaralamayacaksın.
<laughs> Ya, ya öldüreceksin ya öleceksin diyeceğim oğlum ya. Yanlış oldu.
Hayır, ya öldüreceksin ya hiç yaralamayacaksın. Fakat bırakmayacaksın. Bu gibi, anladın mı?
Tamam yeter artık, satmıyorum. beş dört. Ben bu oyunun nasıl çalıştığını anladım.
Evet.
Yani nasıl spawn ettiğini anladım. Ve sana söylemeyeceğim.
Ha.
<laughs>
Öldüğün yere göre mi spamlıyor?
Yok hayır.
Ya?
Öyle olmaz lan hiçbir oyunda.
Ne bileyim oğlum.
Dörere.
Ya mal gibi vuramadım ya.
Evet. Burhan'ı deniyoruz şu an, bakalım sen güvercinleri vurabiliyor musun? Helal.
<laughs> Sanki ağzında bir şey var ya.
<laughs> Hemen mermi bir. Eh şımardın ama sen ha. Hayır çıkamadım.
Woo! Ya hayır, nasıl ölmüyorsun ya?
Mouse'um klavyeme takıldı.
<laughs> Ne yapıyorsun bak?
Eh,
<laughs> Vuramıyorum da var ya. Ya hayır ya, bir şey denemiştim.
Hayat da böyle tam heveslenirsin. Bir şey deneyeceğin zaman ağzına mermiyi çakar.
Yaktım kardeşim.
Gençliğini mi?
Seni.
Ben de seni yakarım.
<laughs> Yeniliyorum ya. Ama hep F P S yüzünden bak. Yani ben de üç yüz seksen, üç yüz doksan küsur F P S alsam ben de vururum yani.
üç yüz F P S düşürme kodu var mı acaba? Ben de otuz F P S'de oynayayım da.
İnan bilmiyorum.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Harbi ya. Harbi nasıl ya? Bir şeyler var burada ya.
Nasıl böyle?
<laughs> Yat yere dedi amca.
Mekanda kişi başı dört. P C anca rüyanda.
Tabii.
<laughs> Kişi başı üç yüz F P S anca rüyanda.
Of, hareketi gördünüz mü? Of, harekete bak. Adam yendi beni ya. Çok, çok dürüst bir YouTuber olduğum için e, şu an M P Restart Game yazıyorum.
Ben mi?
O kadar dürüstüm ki yani şey olmasın diye, hak geçmesin diye, anladın mı?
Ya avans olsaydı sıkıntı, sıkıntı değil, avans olsun.
İkinci round.
Al sana avansın kralı hatta. Neredesin gel bakalım.
Ne yapıyorsun lan, ölüyor mu?
Yo nasıl öleyim oğlum?
Bu mu avans? Ölmedi daha. <laughs> Ölmedi de ya. <laughs> Bu nasıl avans oğlum? Fuck. Artık pro modunu atma zamanı geldi sanırım.
Benim pozisyonlarım hep iyidir, anladın mı? Bir şey deneyeceğim, yukarı gelsene. Yapma.
O onu mu deneyeceğim?
Evet.
Oh, gördün mü, vücudun çok güzel zıpladı bak. Şöyle bak.
Ben, ben göremiyorum.
Whee!
Aa, iki bacağının arasını vur.
YouTube kendini açmış. <laughs> Göklerde kartal gibiydin. Yeah.
Denetlerimden vuruldu.
Oo, çılgın A W P yerinde duramıyor bak, görüyor musun? Manyak ya, herkesi vurmaya çalışıyor ya.
Ya
Bu A W P yerinde durmuyor. Bak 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 bak. Uçama, uçmaya çalışıyor bak, görüyor musun? Kaçıyor. Ya o kadar çılgın yani.
sen onu bunu bırak da yediğim bıçağın hesabını ver. Gerçi ben de sırtımda zamanında çok yedim ama.
Ohohoho. Yaktım kardeşim.
Ne yapıyorsun?
Hayır.
Ha, uçak atlaya mı geliyor terbiyesiz?
Hayır ya, hayır ya. yetmiş beş vurdum ya. İzlerken ikinci defa cringe oldum, siz olmayın lütfen.
Ben de diyorum ne yapıyorum? <laughs> Çekmişsiniz zıplıyor.
<laughs> Ulan sağ tık yapsam öleceğim ya.
Bunny yapmayı öğrenmem lazım benim artık, anlıyor musun? Oo, öğrendim. Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
İki sefer mi sadece? Hayır gösterme. <laughs> Bir de üç kere vurdum ağzına. Künye çekmelisin bebeğim ya.
Madem öyle. Hadi be. Ay.
Oğlum niye boşa bıçak sallıyor bu adam ya? Çok saçmaydı.
Kendi kendimi öldürdüm vallahi, hile bu hile.
<laughs>
Ama var ya oradan kafana zıplayıp bıçağı sırtına saplayıp böyle ayak parmağına kadar indirseydim sırtında kokulu bir şekilde.
Oha oğlum Mortal Kombat mı oynuyoruz? C S G O lan bu. Yapamadım abi ya. <laughs> Sanki kulağına bir şey, biri biri bir şey fısıldamaya çalıştı. Konuşabilseydim.
Azrail selam ver.
<laughs> Ya zıplayamıyorum ya.
Şu an güneş gözlüğümü taktım. Keşke facecam'im olsaydı.
Ki, aa, benim niye göz güneş gözlüğüm yok? Güneş gözlüğü istiyorum arkadaşlar.
Oğlum dört, dört yüz elli lira lan. Bir şey değil. Sen burayı kes. Sonra beni görgüsüz hayvan sanacaklar. <laughs>
Oo, böyle şeyler yapmak yasak. <laughs> Hayvan gibi gülüyor şuna bak. <laughs> Ama nasıl gülüyor? Joker bile böyle gülüyor bak.
A W P'yi kafama fırlatsan ölürdüm.
Bir dahakine deneyeyim. Bakalım olacak mı?
Sana öldürüş kralını yapacağım.
Bir şey deneyeceğim şu an.
Bekle lan. Dur bekle.
Olmadı ak.
Oo.
Ya hayır ya, yanlış tarafa dönmüşüm ak. <laughs>
İşe bak. Aa, sen yeniliyorsun. Tamam gitti bu maç. Dur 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 dur. Ciddiyet, ciddiyet.
Ya nasıl ayak abi, nasıl ayak o?
Benim lakabım neydi biliyor musun lisede?
Ne?
Şişko. Hı.
<laughs> O da. Benimki neydi biliyor musun?
Ney? Çılıbıt.
Keşke cılıbık olsa abi. Neredesin ak?
Ya hayır ya. Neyse.
Evet.
Bu arada arkadaşlar altıncı kayıttayız. İlk defa yendik.
<laughs> Bu arada doğru ak. Tamam artık pro modunu açıyorum.
E, e, bir el yendin diye hemen şımardın, ne yapayım? Bu arada golsüz gibi oynayayım mı lan?
Hayır oyunuma çünkü.
Ulan modon. Hayır golsüz gibi derken yani no scope'suz. Ama sen scope açabilirsin tabii ki. Çünkü I'm not afraid. I'm
Oğlum nasıl scope açtım da gitmedi ya? <laughs> Haksızlık abi.
Şiş, şiş, şiş. Sessiz ol. Senin için bir sürprizim var.
Ne?
Neyi biliyor musun?
Ne? Pat!
Ananı
<laughs> Yukarı bak ya.
Oğlum hala görmedim ben seni lan.
<laughs> Pat dedim de sen gittiydin ha, yetişemedim.
Kork korktum biliyor musun?
Pat!
Yani benim ekran kaydını izlersen anlarsın tam o patek sırasında böyle mouse ha oldu.
Ay. <laughs> Ne oldu?
Ha oldu.
Ha bu. Çat.
Ya hile bu ya. Normalde vuramazdı.
<laughs>
Bu arada bıçak yedin, haberin olsun.